Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere İngiltere'de araba satmanın ne kadar kolay olduğundan bahsetmek istiyorum. Türkiye'de araba satmanın ne kadar uzun bir süreç ve maliyetli bir şey olduğunu hepimiz biliyoruz. İşte adamla anlaş, baksın, işte depozit atsın, sonra arabayı görsün, işte çıksın tur atsın, ekspertize soksun, ekspertizden çıkartsın, sonra anlaşın, sonra notere gidin, noterde bir ton para dökün notere, sonra hesabınıza geçsin falan filan derken uzun bir süreç. Ama burada basit ve hızlı yine. Şöyle diyeyim, beş bin pound'a kadar olan arabalar için genelde cash, yani nakit olarak elden verilir. Ama beş binden fazlaysa da genelde banka hesabına gönderilir direkt. Banka hesabı da hızlı geliyor genelde. Arabayı yeni sahibinin üstüne alması da çok kolay. İki yolu var. Birincisi, siz arabayı aldığınızda aldığınız V beş C formunun altıncı bölmesiydi yanlış hatırlamıyorsam, yeşil olan New Keeper Slip. Oraya yeni sahibinin e, iletişim bilgilerini, adını, soyadını, adresini yazı, yazıyorsunuz, postalıyorsunuz ve yeni V beş C, bu arabanın yeni V beş C formu yeni sahibinin adına belirttiği adrese gidiyor. Ama artık daha basit yolu da var. gov nokta U K daha önceki videolarda da bahsetmiştim. Buranın, İngiltere'nin e-devleti. Oradan da gayet basit bir şekilde, online bir şekilde beş dakikada yeni sahibin bilgilerini yazarak e, arabayı yeni sahibinin üstüne aldırmış oluyorsunuz. E, bu da gayet basit. Biz de öyle yaptık açıkçası. Hani hiç şey sormuyor. Para transferi oldu mu, işte iki tarafında imzası oldu mu falan, öyle bir şeyleri sormuyor. Onun için gayet basit. Arabayı yeni alan kişi de üstüne geçtiği anda arabayı road tax yapması gerekiyor. Yani ben bu arabayı bir yıl road tax yaptım ama benim road tax'im bu arabayı sattığımda sıfırlanmış oluyor. Yani şu an herhalde altı ay oldu. O geri altı ayı bana geri ödeyecekler. Çünkü yeni aldığım arabanın belki sıfır, belki yıllık yirmi. Ama yeni sahibi bu arabayı aldığında sıfırlanıyor arabanın road tax'i. Yeni sahibi ödemesi gerekiyor. Onu da yine gov nokta U K'den yapabiliyor. Şimdi ben de bu arabayı sattım. Bundan dolayı çekiyorum bu videoyu. Niye sattın derseniz de benim aslında hiç aklımda yoktu arabayı satmak ama şimdi babamın da kullanması gerekti artık arabayı. Babam bu arabayı beğenmedi. E, nedenini birazdan anlatırım. on beş ay önce almıştık. Hatırlıyorsanız onun da videosunu çekmiştim. İzlemeyen varsa eklerim, izleyebilir. Auction'dan almıştık bu arabayı. Yani biraz tam görmeden, sadece fotoğraftan görerek almıştık ama gayet güzel çıktı. on beş aydır sorunsuz bir şekilde kullanıyoruz. Zaten Toyota adı güvenilir. Onun için sıkıntı çıkmadı çok şükür. İki, şu an bulunduğumuz evden taşınıyoruz. Onun için biraz daha uzak bir yere taşındığımız için babamın da artık arabayı kullanması gerekebilecek. Onun için babam dedi ki ben bu arabayı kullanmak istemiyorum, yeni araba alalım. Dedim baba, yani ben arabadan memnunum. Ee, yeni araba alacaksak daha düşüğü de alınmaz. Üstünü sen tamamlarsan alalım dedi. O da iyi tamam bakarız dedi. <laughs> Birazını tamamladı, birazını da ben koydum. Yeni bir araba aldık. Yeni arabayı da Türkiye'de yok diye biliyorum. Yani belki duymuşsunuzdur ama asıl yeni araba videosunu çekmek için bu videoyu çekiyorum. O videoda daha güzel bir video olacak. O videoda da görüşürüz. Şimdi Bu Toyota Auris iki bin on birin de iyi yanlarını ve kötü yanlarından bahsetmek istiyorum. Çünkü baktım sahibindene, Türkiye'de hala piyasa arabası. Çünkü burada artık on yaşına geldi. iki bin yirmi birdeyiz. on yaşında araba artık burada eski araba sayılıyor. Yani çok da açıkçası ikinci elde tercih, tercih edilmeyen bir araba ama Türkiye'de hala tercih edildiğini gördüm. Fiyatı da arttığını biliyordum piyasanın ama bu kadar da arttığını bilmiyordum yani. Bu otomatik vitesleri yüz binden başlıyor, yüz altmış bin liraya kadar gidiyor. Yani on yaşındaki arabaya yüz altmış bin, yüz elli bin lira istemek de biraz garibime gitti açıkçası ama diğer arabalar da öyleyse yani ne bileyim iki bin yedi model Golf'e de yüz bin lira isteniyorsa yani buna da iki bin on bir model Auris'e de yüz bin, yüz yirmi bin lira istenmesi normaldir piyasaya göre ama asla yüz yirmi bin, yüz elli bin lira edecek bir araba değil. Neyse şimdi iyi ve kötü yanlarından bahsedeyim. İyi yanı, en beğendiğim yanı acayip geniş bir araba. Yani dört nokta üç metre olması gerek yaklaşık. Yani diğer sınıfındaki arabalara nazaran işte Audi A üç olsun, B M W bir serisi, Mercedes A serisi olsun, onlara göre aşırı geniş bir araba. Kamp videosundan da hatırlarsanız ya da izlemediyseniz eklerim buraya. Efe ile beraber öne oturduk. Arkaya iki tane kocaman bisiklet bindirdik, çadır bindirdik, yastık, yorgan bir sürü şey bindirdik. Yine de arkaya sığdı yani. Arkası kocaman, koltukları da indirince de bir sürü yer kalıyor. Onun dışında benzini normal yakıyor yani aşırı yakıyor diyemeyeceğim. yedi sekiz litre yakıyor. Yani otomatik benzinli bir araba için normal. Bir de on yaşında bir araba. Onun için çok fazla yakıyor diyemem. O konuda iyi. Ee, onun dışında, e, Toyota, e, çok, e, güvenilir bir araba, sağlam bir araba. Zırt pırt arıza vermeyen bir araba. Yani on beş ay boyunca sadece bir kez sağ arka, e, fren lambası bozuldu. Onu da gittim iki pound'a aldım. Kendim değiştirdim. Yani çok basitti. Onun dışında hiçbir arıza vermedi. Sonra başka, e, içinden beğendiğim şeyleri göstereyim. Başka en sevdiğim özellik, saçma gelebilir ama şu bardak tutacağı olayını çok seviyorum ya. Çok hoşuma gidiyor. Hiç de hızlı gitseniz bile de dökülmüyor yani. Güzel dizayn edilmiş bir şey, beğendim. İkincisi e, Glowbox iki tane var. Yani ben başka hiçbir arabada iki tane görmedim ve üstü de büyük, altı da kocaman. Ben burayı full doldurmuştum da şimdi arabayı sattım diye boşalttım. Yani baya baya bir şeyler sığdırabiliyorsunuz. Onun dışında sevmediğim özelliklere gelirsek de araba iki bin on bir olduğu için, e, baya boş bir araba. Yani özellik olarak bir park sensörü var. Park sensörü var. Onun dışında, e, Bluetooth'u var ama o da hiç güzel çalışmıyor. Yani her seferinde arabaya bindiğinizde manuel olarak bir, bir dakika telefonu bağlamaya çalışıyorsunuz. Otomatik olarak bağlanmıyor. Ve bazen kilitleniyor. Aç kapa aç kapa yapmanız gerekiyor. Onun dışında bir özelliği yok yani.
Gayet boş bir araba. Benim çok sevmediğim değil ama babamın hiç sevmediği bir özelliği. Bu araba arkadaşlar aslında otomatik değil, yarı otomatik diye geçiyor. Yani M M T diye geçiyor. Multi-Mode Transmission diye geçiyor. Gördüğünüz gibi bir de bunun bu kasanın tam otomatik versiyonu var. Onu koyarım şuraya bir yere fotoğrafını. E, o biraz daha pahalı zaten hem Türkiye'de hem burada. Ama o daha iyi. Hem yokuşta kaydırmıyor diye biliyorum. Hem de e, vitesleri güzel atıyor diye biliyorum. Bu vites, yokuş yukarı çıkıyorsunuz mesela. otuz milde, kırk milde, üçüncü. dördüncü viteste. Yokuşu çıkması için vitesi düşürmesi lazım. Yani manuel viteste kullansanız vitesi düşürürsünüz. Güzel bir otomatik vites de olsa kendi vitesi düşürür ama bu vitesi düşürmüyor. Kendin manuel düşürmen gerekiyor. Ben bunu düşürüyorum. Ee, hoşuma da gidiyor açıkçası ama babam gibi kullanıcıların hiç hoşuna gitmiyor. Diyor otomatik vites araba aldıysam e, vitesi kendi atsın diyor. Ben elli yaşına geldim diyor. Uğraşamam öyle şeylere. Bastım gaza gitsin diyor. Ben de haklısın diyorum. O konuda haklı yani. Bunu da negatif bir özellik olarak sunabiliriz. E, onun dışında hiç modu yok. Ne Eco ne Sport modu yok. Gerçi Sport modu var ama şu E S dediği çok da bir şey fark ettirmiyor açıkçası. Genelde direksiyon sertleşir sport modda. Öyle bir şey de olmuyor. Bunlar da beğenmediğim özellikleriydi. Bir başka beğendiğim özelliği de arka koltuğa üç tane yetişkin sığabiliyor. Çünkü şaft tüneli yok ve geniş olduğu için üç kişi çok rahat sığabiliyor arkaya. Bu kadar da arkadaşlar bu arabadan. Gördüğünüz gibi gayet basit bir arabaydı. Çok bir özelliği yok ama on beş ay bizi üzmedi. Onun için kendisine teşekkür ediyoruz. Yeni sahibine de hayırlı olsun diyoruz. Şimdi artık bir sonraki videoda Efe ile yeni arabayı almaya gideceğiz. Yeni arabayı da tahmin etmek isteyen yorumlarda tahmin edebilir ama Türkiye'de ben o marka yeni girdi diye biliyorum. O modelle satılmıyor diye biliyorum. Evet, bu videodan bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.